Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 1 Eylül tarihine geldik ve sıfır otomobillerdeki son fiyat değişiklikleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Ve fiyatını ilk açıklayan Kia oldu. Kia'daki son liste fiyatları ne oldu hep beraber takip edelim ki arkadaşlar bayiye gittiğiniz zaman indirim var ama zama mı indirim geldi, indirime mi zam geldi, ne olacak haberiniz olacak. Zaten dünkü paylaştığımız videoda da öngörümüz fiyatların sabit kalması ve maksimum %1, %2 zam olması yönündeydi. Ve nitekim bizim dediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Detaylara bakalım. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımıza ve Instagram hesabımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Picanto'da arkadaşlar 25 bin liralık zam var. %2'lik bir artış olmuş. Aynı şekilde Stonic'lerde de yine arkadaşlar 35 bin liralık bir zamla %2'lik bir artış mevcut. En ucuz Stonic 1 milyon 625 olmuş. Sportage'lara baktığımız zaman başlangıç Life paket artık yok arkadaşlar. Şu an Cool paket ve diğer modellerde fiyat 3 modelinde de fiyat sabit, herhangi bir değişiklik yok. Sorento cephesine de baktığımız zaman 5 milyon 510'a çıkmış, 150 bin liralık yaklaşık yine %2-2,5 civarında bir zam. EV6'da fiyatlarda bir değişiklik yok. Fiyat aynı arkadaşlar, sabit. EV9 özellikle Sportage'la EV 9'a çok zam gelmiş arkadaşlar. Burada da 200 bin liralık bir zam var. EV9'da da yine %2-2,5 civarı bir zam olduğunu görüyoruz. Ve EV3. EV3'e baktığımız zaman başlangıç ilk iki pakette arkadaşlar indirim var. Evet, indirim. 60 bin lirayla 40 bin lira arasında standart range ve long range'e indirim var. Geri kalan iki pakette de fiyat sabit. Gördüğünüz gibi buradan listeden detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Evet, son durum böyle. Diğer marka modellerle de takip edeceğiz arkadaşlar markaları. Siz de bizi takip edin. Detaylardan böylece haberiniz olsun arkadaşlar. Net ve doğru bilgi burada. Hoşçakalın.